Evet, günlerden pazartesi Yıldız Garajı'ndayız yine. Tamam. Çayı beğenmediniz. Oo, duydun mu Tahir? Kral abinin çayını beğenmemişler.
Ya niye Kral abi çayı güzel yapar ya?
Nasıl güzel yapır, müşteri beğenmemiş. Mücizat kendinde değil ki. Aha, aha gelir bak gelir. Abi çayını beğenmemiş müşteri, az önce kalkan müşteri. Çayını beğenmemişler. Yok, sövme sayma yok sakın ha. Ben hissettim gene. Çayı.
Oğlum it sütten ne anlar be salak.
Diyorsun. Vay be. Duydun mu? Ama seni beğenmişler kral abi. De neyi beğenmişler onu anlamadım. Parmak çocuk. Asaletin yeter evet. Benim kral abim cömerttir. Çocukları sevindirmeyi sever. La 10 lira mı verdin he? Çay içilmiyor 10 lirayla. Ayıptır ayıp.
Her gün ben veriyorum lan.
Ben veririm o ayrı. Abi 20'yi çıkarttın. Niye geri koydun? Ne? Anlamadım. Tamam. Tamam ama videoyu bitireyim ondan sonra. Tamam. Sen babandan beri alırsan oğlum. Siz nasıl Z kuşağısız? Mücizatlar. Kral abi.
Oğlum siktir git bak.
Ayıp ayıp, düzgün konuşalım. Ah, evet kral abim üstüme doğru gelmeye başladı.
Buyurun.
Aha.
Ne yapıyorsunuz?
Aha da ağa geldi. Ağam hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun. Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Bu varken ben parası gezebilir miyim bayım?
Tabii ki.
Bu var.
Para babası mı diyorsun?
Tabii ki.
Tabii ondan yanaşırsan değil mi? Ondan yanaşırsan değil mi?
Avratın parayı veren
Ya şu cümleyi kullanma kral abi sana.
Tamam kapat lan.
Meymenet.
İşim var hadi yürü. Hadi yürü.
Mücizat.
Hadi. Hadi.